Merhaba arkadaşlar, S C Voltaj kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere elimde bulunan Pizzato F G altmış A D bir D sıfır A'nın bağlantısını ve kullanmasını anlatacağım. Arkadaşlar, bu kapı emniyet switchleri emniyet kapılarının, kapaklarının veya kanatlarının yanlışlıkla açılmasını önlemek için tasarlanmış, e, ürünlerdir. Elimde bulunan Pizzato markanın genellikle bu tarz emniyet switchleri üstünde bir bağlantı şeması vardır. Buna göre ben şu anda üstünde anlatmak gerekirse A bir, A iki, e, emniyet switch'inin bobinin enerjilenmesi için gereken bağlantı uçları. Burada bir, e, dil, e, kilit emniyet sembolü göstermektedir. Hem burada hem burada. Bunlar mandal kilidinin yerine oturduğu zaman ya da yerinden çıktığı zaman sinyal veren uçlarıdır. yirmi bir, yirmi iki, otuz üç, otuz dört de, e, A bir bobinine enerjilendiği zaman bobin sembolü gösteriyor zaten. O zaman, e, içerideki emniyet kontaklarının, e, enerjilendiği zaman, e, değişen emniyet kontaklarıdır. Ben şu şekilde bir bağlantı yaptım. Bunu da şuraya koymak istiyorum şu şekilde. Burada benim güç kaynağım artı ve eksi uçlarım var. A birim, A ikime eksi verdim. A birime de şu şekilde sıfır bir anahtar koydum. Bu şekilde enerjilendireceğim. Üzerinde bulunan, e, kontak uçlarını da on bir, otuz üç, yirmi bir ve yirmi bir ve kırk üçe, kırk üçe güç kaynağımın artısından köprü attım. Ve her, e, kontak çıkışından da bu şekilde dört tane bir lamba bağladım. Daha rahat şekilde görüp anlamanız için. Şimdi güç kaynağıma enerji veriyorum. Güç kaynağıma enerji verdiğim zaman şu anda bobinime enerji geldi. A birime. Bobinden enerji kapattığım zaman şu anda enerji yokken ben buradaki emniyet mandalını geri çıkartamam. Çünkü bobini enerjilendirdiğim zaman buradaki emniyet mandalını çıkartabilirim. Bobine enerji veriyorum. Bobine enerji geldiği zaman buradaki iki tane ışığım da yandığı zaman emniyet mandalını yerinden çıkartabilirim. Burada da kapakta da bahsettiğim gibi arkadaşlar demin buradaki Kontaklarımız emniyet dilimiz yerine girdiği zaman sinyal veren uçlardır. otuz üç, otuz dört, yirmi bir ve yirmi iki de bobin enerjilendiği zaman, e, kontaklarını değiştiriyor. Şimdi benim bobin uçlarımda enerji olduğu için bobin uçlarımda bu iki lambadan geliyor. Şu şekilde göstereyim ben size. yirmi birden, diğeri de kırk dörtten geliyor. Bu iki lambamı bak izleyebilirsiniz. Bobinde enerji yok. Enerji olmadığı zaman lambamın bir tanesi yanıyor. Bobine enerji verdiğim zaman, e, lambamın bir tanesi yandı. Çünkü kontak değiştirdi. Ve şu anda emniyet mandalını yerinden çıkartabilirim. Çıkarttım. Bobinden enerjiyi kestim. Bobinden enerji kes-, kesmeme rağmen hala bobin enerjiliymiş gibi ışığım yanar. Çünkü bu durumda, e, emniyet mandalımın yerine oturmasına bekler. Bobinde enerjimiz yok. Emniyet mandalı yerine oturduğu zaman bobin yerine geçecektir ve, e, kilidi kilitleyecektir. Evet. Emniyet dilimiz yerine oturdu. Bobin de ait olduğu konuma geldi ve bobin ben yerindeyim diye sinyalini verdi. Buradaki iki lambam ise emniyet mandalı yerinden çıktığı zaman sinyal veren lambalarımdır. Şu anda en alttaki yanıyor. Bobini enerjilendiriyorum. Bobin enerjilendi. E, bobin, e, konumunu değiştirdiği için, e, kontağının bir tanesini kapattı. Şu anda dil mekanizması yerinde olduğu için emniyet dili. Şu anda buradaki lambam yanıyor. Emniyet dili yerinden çıktığı, çıktığı zaman emniyet dili yerinde, yerinde değil sinyalini verecektir. Emniyet dilini yerinden çıkarttım. Gördüğünüz gibi emniyet ye-, dili yerinden çıktığı zaman tekrar emniyet dili yerinde değil dedi sinyalimizi verdi. Ee, arkadaşlar bu ürün gerçek, gerçekten güzel bir ürün, kullanışlı bir ürün. Pizzato'nun genellikle ürünleri bu şekilde sağlam ve kalitelidir. Problemsiz çalışmaktadır. Ee, umarım buradaki bağlantılardan, ışıklardan da, e, enerji verdiğim zamanki pozisyonu, enerji yokkenki pozisyonları ve emniyet dili yerindeyken ve değilkenki, e, lambalardan pozisyonları görerek siz de, e, projeleriniz için uygun bir elektrik, e, projesi hazırlayarak sisteminizde, e, adapte edebilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Umarım sizler için bir faydalı video olmuştur. Emniyet dilini yerine oturtuyorum. Tekrar yerinden çıkartıyorum. Bobin enerji varken istediğimiz kadar emniyet dilini yerine iterek sokup çıkartabilirsiniz bu şekilde.
Emniyet dili yerindeyken enerjiyi kapatıyorum. Bobin yerine geçti. Zaten emniyet dili yerinde olduğu için yerinde sinyalini veriyor. Ee, bobin enerji yokken hiçbir şekilde emniyet mandalını yerinden çıkartamayız. Ee, bu emniyet switch ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.